Değerli arkadaşlar merhaba. Kimyasal maddelerle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmelikte değişiklikler oldu. Hem bu değişiklikleri, güncel bilgiyi sorgulayalım hem de aslında yönetmeliği de bir baştan aşağı tekrar da özetlemiş, hatırlamış da olacağız. Bakın arkadaşlar, herhangi bir mevzuatta bir değişiklik olduğu zaman ya da yeni bir mevzuat çıktığı zaman biliyorsunuz günlük takip ettiğimiz bir resmi gazetemiz var. 20 Ekim tarihli, yani bugün tarihli resmi gazeteye bugünkü mevzuat değişiklikleri ya da yeni giren mevzuatlar burada belirtilir. Kimyasal maddelerde çalışmalarda sağlık güvenlik önlemleri hakkında yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik, yani bir mevzuat değişikliği, bir yönetmelikte bir şeyde değişiklik olduğu zaman bunun değişikliklerin yazılı olduğu hükümlerin belirtildiği yeni bir yönetmelik yayınlanır. Fakat aslında bu yeni değişikliklerin işlenmiş haliyle mevzuatın tam haline, yönetmeliğin tam haline biz Mevzuat.gov.tr'den, mevzuat bilgi sisteminden ulaşırız değerli arkadaşlar. Buradan bakmakta fayda var. Yani bununla ilgili çok fazla soru aldık. Bizim bu mevzuat.gov.tr'den de işte kanunlar, yönetmelikler değil mi? Ulaştığımız şeyimiz, panelimiz buydu. Mevzuat.gov.tr. Şimdi buradan kurum ve kuruluş üniversite yönetmeliklerine giriyorum. Neydi benim aradığım yönetmelik? Kimyasal maddeler diye başlayan yönetmeliği aratıyordum, değil mi? Kimyasal maddeler çalışmalarda sağlık güvenlik önlemleri hakkında yönetmeliğin en güncel haline şu an bu linkte. Yani bugün resmi gazetede yayınlanmış değişikliklerin de işlenmiş haliyle yönetmeliğin tam hali burada karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani mevzuatın sadece değişiklik kısmına baktığınız zaman kafanız karışabilir. Tam haliyle, değişikliklerin işlenmiş haliyle mevzuat bilgi sisteminden, yani mevzuat.gov.tr'den bakmakta fayda var. Peki neler değişti? Bunlara beraber bakalım. Bakın zaten bir değişiklik olduğu zaman gördüğünüz gibi değişiklik ve tarihli bilgisiyle beraber 20 Ekim, yani bugün itibariyle değişmiş hususları burada belirtir. Burada şöyle bir incelediğimiz zaman aslında ciddi değişikliklerin tanımlar kısmında olduğunu görüyoruz değerli arkadaşlarım. Bu tanımlar kısmında daha önce hatırlarsınız kolay alevlenir madde, alevlenir madde, alerjenik madde işte gibi böyle tanımlar vardı. ÖSYM'nin sevdiği soru olarak da karşımıza çıkan tanımlardı. Bu tanımlar mevzuatımızdan çıkartılmış. Bunun yerine burada tabii biyolojik sınır değer, kimyasal madde tanımları, mesleki maruziyet sınır değerleri, burada bir değişiklik var. Buna değineceğim. Onun dışında sağlık gözetim ve solunum bölgesi tanımları aynı haliyle duruyor. Şimdi burada mesleki maruziyet sınır değerleriyle ilgili yeni bir kavram bu yönetmelikle beraber karşımıza çıkıyor. Ceiling. Ceiling kavramı önemli arkadaşlar. Ya kimya literatüründe aslında yer alan pek çok aslında kimyasalları incelerken, irdelerken biz sahada iş sağlığı güvenliği uygulamalarında, MSDS'lerde, formlarda, malzeme güvenlik formlarını incelerken karşımıza çıkan literatürde bildiğimiz bir ifadeydi ama bugün itibariyle artık mevzuatımıza, yerel mevzuatımıza da girmiş oldu. Aslında değerli arkadaşlar bakın TVA'da, TITEL'de, Ceiling'de bunların hepsi üst sınır değerlerdir. Aslında aşılmaması gereken değerlerdir.
Şimdi TVA ve STEL zaten biliyoruz. Aynı adıyla duruyor. TVA biliyorsunuz 8 günlük gün boyunca yapılan çalışmalardaki kimyasal madde konsantrasyonun zaman ağırlıklı ortalama üst sınır değeriydi. STEL de kısa dönemde 15 dakikalık aşılmaması gereken üst sınır değerdi. Bu kavramlar yine hali hazırda yerini buluyor. Fakat burada yeni bir kavram, dikkat, çalışma süresinin herhangi bir anında çalışanların solunum bölgesindeki havada bulunan kimyasal madde konsantrasyonunun aşılmaması gereken sınıra, üst sınıra bir ceiling diyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu TVA ve STEL, TVA gün boyu 8 saat için, STEL kısa süreli 15 dakika için zaman ağırlıklı ortalama konsantrasyonun zaman ağırlıklı ortalama üst sınır değer. Yani bu o süre zarfında alınan ölçümler, hesaplanan maruziyetlerin bir ortalaması alınır. Tek bir değer hesaplanır. Bu tek değer TVA ve STEL değerlerini aşıp aşmaması istenir. Fakat o değerlerden herhangi birinin aşmaması gereken değer ise ceiling olarak ifade edilmiş değerli arkadaşlar. Birazdan eklere gelince daha iyi anlayacaksınız, daha iyi oturacak. Ceiling zaten hani İngilizce'de biliyorsunuz tavan anlamına geldiği için buradan da aklınızda kalabilir. Tavan değer, üst sınır değer. Buradaki yeni kavram önümüzdeki sınavlarda çıkabilir. Yani 10 Aralık 2023 sınavında çıkmasa bile ben 2024 sınavlarında, 2024'ün ilk sınavı Nisan ya da Mayıs ayındaki ilk sınavı ya da Kasım ya da Aralık ayındaki ikinci sınavında 2024 sınavlarında mutlaka bu ceiling kavramının ABC uzman, iş yeri hekimi ve DSP adaylarından en az bir iki kaçına geleceğin kanaatindeyim. Çünkü önemli bir kavramdır kimya literatüründe arkadaşlar. Biz ceiling'in tıpkı TVA ve STEL gibi üst sınır değerleri olduğunu bileceğiz. Fakat ortalama değil, çalışma süresinin herhangi bir anındaki aşılmaması gereken üst sınır değerinin ceiling olduğunu bilelim değerli arkadaşlar. Tamam. Şimdi TVA da zaten aslında time weighted average İngilizce açılımları da önemliydi iş sağlığı güvenliği literatüründe. İşte zaman ağırlıklı ortalama değer. STEL'i açılımı short term exposure level dediğimiz aslında kısa dönemli aşılmaması gereken bölge gibi. Değil mi? Aslında İngilizce açılımlarıyla beraber de bildiğimiz zaman daha şeyli olacak. Daha mantıklı ve daha iyi oturacaktır kafada diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu aslında bu kimyasallarla ilgili bu bilgi, bu yönetmelik çok önemlidir. Sınavda 1-2 soru her gruba gelebileceği gibi aslında kimyasallarla uğraşan sahadaki iş sağlığı güvenliği profesyonelleri için de önemli bir yönetmeliktir değerli arkadaşlarım. Risk değerlendirmesiyle ilgili hususlar var. Burada birkaç değişiklik var. Özellikle değerli arkadaşlar, laboratuvar tarafından tespit edilen türün süresi vesaire şeklinde bir husus. Bakın buradaki maddeleri tekrar tekrar okumakta bir fayda var. Burada ufak tefek bazı cümlelerde değişiklikler var. Tehlikeli kimyasal maddeyle çalışmalarda alınması gereken önlemler bu madde aynı haliyle duruyor değerli arkadaşlarım. Acil durumlarla ilgili hususlar burada var. Bunlar zaten vardı diye biliyorum. Çalışanların eğitime bilgilendirilmesi aynı hususuyla duruyor. Birazdan özete gelince orada da tekrar edeceğiz. Burada zaten değişiklik olan kısımlar değişik 20.10.2023 şeklinde belirtilmiş değerli arkadaşlarım. Yasaklarla ilgili hususlar var değerli arkadaşlar. Bu yasaklar, kullanım yasak olan maddelerle ilgili hususlar var. Birazdan buna geleceğiz. Burada sağlık gözetimine dair yönetmelikte hükümlerimiz var. Tabi işte bütün bunlar aslında yönetmeliğin ekleriyle beraber, bakın yönetmeliğin metin kısmı bitiyor. Burada ek 1'e geçiyor. Şimdi ek 1'de ciddi değişiklikler var. Neden ek 1'de değişiklik var? Çünkü artık ceiling de geldi. Yani herhangi bir, bakın maddenin adı, bir kimyasal maddenin adı, o maddenin TVA olarak yani 8 saat için üst sınır değeri, sitel olarak 15 dakika için üst sınır değeri ve artık ceiling herhangi bir zamandaki ölçülen tavan değerleri burada yine her kimyasal için ayrı ayrı verilmiş arkadaşlar. Şimdi bu kimyasallar için tek tek bunları ezberlemek mümkün mü? Hayır, değil. Tabii ki değil. Fakat burada ben daha çok şuna dikkat çekmek istiyorum. TVA'nın ne olduğu, stelin ne olduğu ve artık yeni kavramımız ceiling'in ne anlama geldiğini mutlaka bilmeliyiz değerli arkadaşlarım. Ve şu bilgi önemli. Bu ilgili kimyasalla ilgili üst sınır değer verilirken sınır değerler yönetmelikte bu ek 1'de verilmiş haliyle iki cinste verilmiş. Önemli. Miligram bölü metreküp ve ppm cinsinden verilmiş değerli arkadaşlar. Bakın her değer. Miligram bölü metreküp 1 miligram, düzeltiyorum, 1 metreküp havadaki ağırlık oranında miligram cinsinden miktarı, ağırlık var burada. PPM'de ise değerli arkadaşlar hacimsel bir büyüklük vardır. 1 metreküp havadaki mililitre cinsinden hacimsel bir oran verilmiştir değerli arkadaşlar. PPM de zaten mililitre bölü metreküpe eşittir. Tamam mı arkadaşlar? Bu bilgi önemli. Yani ppm yani mililitre bölü metreküp hacimsel bir ölçü. Miligram bölü metreküp ise ağırlık bazında bir ölçümdür. Her ikisi de 1 metreküp havadaki ilgili kimyasalın TVA, sitel ya da ceiling cinsinden üst sınır değerini verir değerli arkadaşlar. Tamam mı? Bu bilgi bizim için önemlidir. Ek 1'de ciddi oranda bu ceiling'le beraber değişiklikler olmuş. Burada bu ek 1'de tablosu da biraz genişlemiş anladığım kadarıyla. Ciddi yeni kimyasallar da gelmiş bununla beraber. Bakın şuradaki TVA'nın tanımı, Stel'in tanımı yine burada aynı şekilde duruyor. Yine yeni kavramımız ceiling'in tanımı buraya ifade gelmiş. Miligram bölü metreküp ve ppm'in de ne anlama geldiğini bilecektik. Bu INEX ve CAS'ın da neler oldu, ne anlama geldiği de zaman zaman soru olarak karşımıza çıkabiliyor. Ek 2'de bir değişiklik yok. Burada aslında kurşun ve biyolojik kurşun bileşiklerinin, yani aslında kimyasalların biyolojik sınır değerlerinin verildiği, buradaki 70 mikrogram Pb bölü 100 metre kan defalarca kez soruldu. Bu ifade aynen duruyor. Yine sorulabilir. Bu ifade önemlidir. Kurşunun bağlayıcı biyolojik sınır değeri önemlidir. Bir de aşağıdaki durumlarda tıbbi gözetim sağlanır diyor. İşte şu iki rakamı gördüğümüz zaman tıbbi gözetim sağlanır diyor. Yani normalde sınır değer 70 miligram PB bölü 100 mililitre kan ama 40 mikrogram PB'yi gördüğümüz zaman da tıbbi gözetim yapılması gerekiyor. Bu ifadeler ek 1'deki ifade aynı yönetmenin eskisi halinde. Ek 3 aynen yine duruyor değerli arkadaşlarım. Kullanımı yasak olan 4 tane çok tehlikeli kimyasalımız vardı. Ancak ve ancak özel izinler alınarak, o izinlere birazdan geleceğim. Özel izinler alınarak ağırlıkça %0,1 oranında, ağırlıkça %0,1 oranında bu 4 tane ancak ve ancak ağırlıkça %0,1 oranında kullanılabilen çok tehlikeli ve özel durumlarda sadece kullanımına müsaade edilen 4 tane yasaklı kimyasalımız vardı. Bu da aynen yine ek 3'te yerini koruyor. Ek 4 tamamen mülga edilmiş. Neydi ek 4 arkadaşlar? Bu hatırlarsınız sıvı azot argon tanklarının işte bilmem kaç metrekübüne kadar kaç metre güvenlik mesafesi olacağına, işte şuraya şu kadar mesafe, otoparklarda şöyle gibi çok karmaşık. Sınavlarda da karşımıza çıkan ve adayların çok zorlandığı kısım aslında en bu yönetmenin belki de en baş belası kısmı da buradan çıkarılmış değerli arkadaşlar. O bizim için bir avantaj değerli arkadaşlarım. Fakat bir hatırlatma yapayım. Şimdi sınav bağlamında söylüyorum. 10 Aralık 2023 sınavları için söylüyorum bunu değerli arkadaşlarım. Sınava böyle birkaç ay kala, şimdi bugün itibariyle sınava 50 günümüz var. Böyle sınava birkaç ay kala yapılan mevzuat değişiklikleri bazen sınav sorularına yansımayabiliyor. Şimdi biz en güncel haliyle mevzuatı bilmek zorundayız. En doğru haliyle bilmek zorundayız. Fakat mevzuatın bazı eski bilgileri zaman zaman ve sınava yakın bir değişiklik olduğu zaman yine sınavda çıkabiliyor. Neden? Çünkü bazen sorular sınavdan birkaç ay önce hazırlanmış olabiliyor. Bu neden bunu daha önce yaşadık. Bu nedenle bu ek 4'teki hususlar çıkmaz demiyorum. Çıkmaz demiyorum. Yine çıkabilir. Hatta ve hatta bakın tanımlar kısmında yer verdiğim, şöyle paylaşımı bir durdurayım. Yeni paylaşımı açayım. Tanımlar kısmına bir geleyim değerli arkadaşlarım. Bakın bizim eski tanımlarımız vardı burada. Alerjik madde, alevlenir madde, aşındırıcı madde. Bunlar bugünkü yapılan değişiklikle beraber mevzuatımızdan, bu yönetmelikten çıkartıldı. Fakat yine de bilmenizde fayda var değerli arkadaşlarım. Çünkü tekrar söylüyorum, zaman zaman sınava yakın olan bazı değişiklikler sınav sorularına yansımayabiliyor. Yani biz güncel haliyle bileceğiz ama eski çıkartılan bilgileri de, yani alerjik madde neydi? Hassasiyeti görünce alerjik madde. Alevlenir madde neydi? Parlama noktası 21 ila 55 santigrat derece arasında olan neydi? Dikkat, sıvı madde, sıvı alevlenir değil mi? Sıvı. Aşındırıcı madde, tahribatı görüyorsak aşındırıcı maddeydi. Çok kolay alevlenir, çok toksik gibi bu tanımlar önemliydi. Evet, bu tanımlar artık bugün itibariyle yönetmenimizde yok. Ama bu 10 Aralık 2023 sınavında çıkmayaz, kesin çıkmaz diyemiyorum arkadaşlar. 2024 sınavlarında artık çıkmayacağını düşünüyorum ama 10 Aralık 2023 sınavında yine bu karşımıza çıkabilir. Buradaki solunum bölgesi, sağlık gözetim, bu tanımlar yine var zaten yönetmelikte ama özellikle değerli arkadaşlarım bakın alerjik madde, alevlenir madde, aşındırıcı madde, bu üç tanımı Yine de yönetmelikten çıkmış olsa da bilmenizde fayda var değerli arkadaşlarım. Tamam. Bunu da not ettikten sonra şimdi bir özetimiz var. Bizim hemen eğitim setine eklediğimiz özeti de bir görelim. Hemen şöyle yönetmeliğin bugünkü haliyle, güncel haliyle önemli noktaları, tanımlar önemliydi. Evet, ne dedik? Bu tanımlara dikkat çektik. Özellikle TVA ve siteli zaten biliyorduk ama ceiling kavramı tanımı bizim için önemliydi. Belki de yönetmelikteki en büyük değişiklik bu. Şimdi yönetmelik kimyasal maddelerde çalışmalarda yapılacak risk değerlendirmesinde aşağıda belirtilen hususlar özellikle dikkate alınır hükmü önemliydi. Yine önemli değerli arkadaşlarım ki hep söylüyorduk ösym mantığında, sınav mantığında işte mevzuatın içinde işte şu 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 yapılırken şunlar dikkate alınır, iki nokta üst üste altında böyle 5, 6, 7 tane madde varsa ösym onu alırdı hemen şık 5-4 tanesini yapıştırır, bir tane yanlış koyardı araya alakasız ya da bir tanesinin bir kelimesini bir kavramını değiştirerek, değil mi? Hangisi yanlıştır, hangisi doğrudur, hangileri doğrudur, hangileri yanlıştır, yalnız 1, yalnız 2, 1, 2, 1, 2, 3 değil mi şeklinde böyle maddeli imli soruları, imli meseleleri soru haline çevirmeyi çok severdi. Onun için risk değerlendirmesinde özellikle dikkate alınacak bu hususları da çok iyi bilmekte fayda var değerli arkadaşlarım. Burada okumayacağım ben. Burada videoyu durdurup şöyle bir okumanızda fayda var değerli arkadaşlarım. Tehlikeli kimyasal maddelerde çalışmalarda alınması gereken önlemler, buna dair hususlar var. Şunları şöyle bir okumakta ve bir kafamıza oturtmakta fayda var. Çalışanların eğitimi bilgilendirilmesi yine yönetmeliğin önemli kısımlarından biridir. Değerli arkadaşlar, yani kimyasallarla ilgili çalışanları eğitirken ve bilgilendirirken, bu eğitimleri verirken aslında neleri dikkate alacağım, hangi hususlarla ilgili bilgilendirme yapacağımı gösteren bir husus. Bu da önemli değerli arkadaşlarım. Bakın kitleme ve etiketleme ile ilgili bilgiler değil mi verilmeliymiş. Risk değerlendirmesi sonucu elde edilen bilgiler önemliymiş. İşte Türkçe güvenlik bilgi formları hakkında bilgiler, yani ilgili kullanılan, o iş yerinde kullanılan kimyasalın MSDS'i, malzeme güvenlik bilgi formundaki bilgiler çalışanlara aktarılması gerekiyormuş arkadaşlar. Önemli. Bu az önce bahsettiğim o 4 tane kullanımı yasak olan sadece ve sadece özel durumlarda ağırlıkça %0,1 kullanılabilen çok tehlikeli 4 tane kimyasal vardı ya, işte onlar aşağıdaki hallerde kullanılabilir. Sadece aşağıdaki hallerde burada 3 tane majör durum var arkadaşlar. Bilimsel araştırma ve deneylerde, yarı ürünlerde veya atık maddeler bulunan maddenin ayrılması işlemlerinde ve teknolojik yeri ara madde olarak kullanılması gereken zorunlu olan üretimlerde ancak ve ancak ilgili izinler ve diğer hususlar yerine getirilerek ve ağırlıkça %0,1 oranında o maddeler, o kimyasallar, tehlikeli, çok tehlikeli kimyasallar kullanılabiliyordu değerli arkadaşlarım, değil mi? Bakın ek 1 önemliydi. Ek 1 stel, TVA kavramları ve ceiling 3 tane kavramımız vardı. Önemliydi. Ek 1'i bileceğiz. Bu tanımlar bizim için önemliydi. Ek 2 ve ek 3'te bir değişiklik yoktu. Değil mi? Aynen yerini koruyordu. Ek 2 ve ek 3 sıkıntı yoktu. Ek 4 neydi? Tam olarak mülga edilmiş değerli arkadaşlarım, değil mi? Ek 4 tam anlamıyla mülga edilmiş. Şimdi bu video ile beraber aslında hem Yönetmeliği şöyle bir tekrarlamış olduk, özetlemiş olduk. Aslında baştan aşağı ki yönetmeliklere, mevzuata çalışmanın en doğru hali aslında açıp mevzuat gov.tr'nin tam halini okumaktı. Hem yönetmeliği hatırlamış olduk hem de değişiklikleri, hangi değişiklikler aslında baktığın zaman 2-3 tane majör değişiklik var. Tanımlarda çıkanlar var. Yeni bir tanımımız var. Ceiling geldi. Ek 4 tamamen mülga edildi, çıktı. O önemli bir değişiklik. Ama bu değişiklikler 10 Aralık 2023 sınavına ne kadar yansır? Siz bu haliyle, bu videoda anladığım haliyle, yönetmeliği yeni haliyle bileceğiz. Ama özellikle ek 4'teki mesafeler, ben hep adaylara söylüyorum, hiç uğraşmayın diyorum. Çünkü ezberlemesi çok sıkıntılı mesafeler. Ek 4'teki mesafeler ya da alerjik madde, kolay alevlenir madde, kolay alevlenir madde, o tanımlar, yani şu an çıkarılan tanımlar sınavda çıkmaz maalesef diyemiyorum. Çıkmamasını artık mevzuatın bir parçası olduğu için çıkmamasını ümit ediyorum değerli arkadaşlar. Bizler iş sağlığı güvenliği profesyonelleri olarak hem sınav hazırlık bağlamında hem de sahada faaliyetleri yürütenler olarak biz en güncel haliyle mevzuatları bilmek durumundayız değerli arkadaşlarım. İyi çalışmalar, hoşça kalın.